Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi kalp yetmezliği ile ilgili bilgiler verdi. Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi kalp yetmezliği ile ilgili bilgi verdi. Tanrıverdi, kalp yetmezliği dediğimiz tablo iki şekilde ortaya çıkar. Bir tanesi kalbin kasılmasındaki bozukluk, bir tanesi ise kalbin gevşemesindeki bozukluk. Toplumumuzda en sık karşılaşılan şey sistolik dediğimiz kasılma fonksiyonu ile bozulmalardır dedi.
Kalp yetmezliği dediğimiz tablo iki şekilde ortaya çıkar. Bir tanesi kalbin kasılma fonksiyonundaki bozukluk, bir tanesi de gevşeme fonksiyonundaki bozukluk. Bu ikisi de kalp yetmezliğidir. Ama toplumumuzda en sık karşılaşılan şey sistolik dediğimiz kasılma fonksiyonu ile ilgili bozukluklardır. Bu ne anlama gelir? Kalbin belli bir çalışma yüzdesi vardır. Normal kalbimiz böyle kasılırken bu çalışmasının yavaşlaması sayı olarak değil de gücünün yavaşlamasının adı sistolik kalp yetmezliği dediğimiz tablodur ve toplumumuzda çok sık karşılaşılmaktadır. Bunun birçok sebebi var. En sık karşılaşılan sebep geçirilmiş olan kalp krizi. Kalp krizi geçirdikten sonra hastanın tıkanan damarlarının beslediği bölgeler öldüğü için artık kalbin fonksiyonu zayıflar. Biz bu yüzden hastalarımıza kalp krizi geçirmeden önce özellikle anjiyo vesaire gibi tetkikler gerekiyorsa bunları olmasını ısrarla vurgularız. Çünkü bizim kriz geçirdikten sonra hastaya faydamız yetersiz, istediğimiz düzeyde olmuyor. Her ne kadar ilaç tedavilerini kullanmış olsak da. O yüzden ısrarla damar tıkanıklığından şüphelendiğimiz her hastanın anjiyo olmasını isteriz. Belli bir yaşın üzerinde, özellikle 40 yaşından sonra yıllık check-up gibi kontrollere girmek lazım. Eğer ki kalp hastalığınız varsa zaten doktorunuzun önerisiyle 3 ayda bir, 6 ayda bir gibi kalp kontrollerinizin yapılması lazım.